Buyurun. Efendim kusura bakmayın, yardımcı olamadım taşınmanıza.
Yapacak bir şey yok Ergun.
Oh. Neyse, kırılıp dökülmeden gittiler ya.
Gittiler, gittiler. Oh.
Yorgun görünüyorsunuz efendim.
Yorulduk ayakta dikilmekten.
Vah babam vah. Hakimim nasıl affedersin? Üzülmemiştir inşallah.
Üzmedik üzmedik, iyi. Ha, sen bize bir kahve yapsana.
Baş üstüne babam.
İçer misin Şükrü?
İçerim, içerim.
Ha koş Abbas, duymadın mı?
Duydum müdürüm affedersin.
Demek sağ salim taşıdınız efendim ha?
Taşındılar, taşındılar. Bir terslik yok.
Oh ne güzel ne güzel, çok şükür.
Sen bir şey mi söyleyecektin Ergun?
Evet efendim, Raşit Bey aradı az önce.
Ne istiyor?
Para efendim, hesapları istedi.
Tam zamanını bulmuş.
Sen mi götüreceksin?
Ne yapayım efendim, yalnızım dedim. Şükrü Beyleri bekliyorum dedim. Anlatamadım.
Anlamaz. Niye tahta kafa demişler ona?
<laughs> Ömürsüz vallahi Şevket Bey. Bir de acayip konuşuyor ki, azarlar gibi. Unutmuş onu, adam yerine koymuyormuşuz.
Ne unutmuşuz? Daha geçen gün gittik ziyaretine.
Naz yapıyor efendim, şımarmış biraz. Yok o ortak değil miymiş, hesaplara bakamaz mıymış?
Baksın götür, anlamaz ya. Karısı söylemiştir ona.
Bana da öyle geldi efendim. Nasıl tanıyorsunuz insanları? Karısının yanında bizi hava atıyor işte.
Ergun, fazla detaya girme. Anlamaz ama.
Aa aman ha aman.
Girer miyim efendim? Şöyle üstün körü. Ha, bir çek imzalarsanız parasını da götüreyim.
İmzalarız imzalarız. Dur bir nefes alalım da.
Alın tabii efendim, yoruldunuz. Oh neyse, bitti ya şu taşınma.
Bitti, bitti. Gel Abbas efendi, gel.
Kahvenin içine bakılmaz öyle Abbas, dökeceksin şimdi.
Bakmıyorum müdürüm affedersin. Tövbe.
Her seferinde sen de şu adama hatırlatmasan olmaz yani ha. Bakmıyor işte adam.
Onun zoru benle babam affedersin. Benle uğraşmazsa işi rast gitmez. Tövbe tövbe.
Fazla konuşma hadi.
Hacer Hanım da çok yoruldu bugün Abbas efendi.
Yorulacak tabii affedersin. Kimimiz var başka?
Baba?
Aa, aha. <laughs>
Aa, amcacığım.
Hah.
Nasılsın?
İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
Bomba!
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın Abbas efendi?
Allah'a şükür hanımım sayende affedersin.
Baba, taşındı mı babaannemler?
Taşındılar. Annenle yengen oradalar. Yerleştiriyorlar.
Oh oh oh.
Oh ya.
Ya efendim çok şükür. Biz de şimdi onu konuşuyorduk. Abbas sorsana ne içecek Bilge Hanım'a?
Bekliyorum müdürüm affedersin. Bir nefes alsın.
Bir bardak soğuk su Abbas efendi.
Duydun mu Abbas, soğuk su.
Duydu duydu. Hadi sen de hazırla şu çeki hesabı.
Hemen efendim.
Hadi.
Çık. Hadi yürü.
Kızım pek heyecanlı görüyorum seni.
Heyecanlıyım baba, nasıl anlıyorsun?
Yeni bir iş mi?
İş baba iş, tiyatro kuruyoruz.
Tiyatro mu?
Hı hı.
Demedim mi abi?
Çocuk oyunu hazırlayacağız, müzikal. Eğer bu yıl kendi olanaklarımızla ayakta durabilirsek seneye devlet desteği de var.
Kız sen tam dayına çekmişsin ha, kulakları çınlasın. Değil mi Şükrü? Tıpkı Nazım ha.
Tıpkı.
Yılbaşında zam alamayacak mıyız Ergun Bey? Herkes alıyor.
Sıkışıklar biraz ama alacağız herhalde.
Herhalde mi?
Ne diyelim Kanarya? Ben mi veriyorum cebimden?
Hakkımız ama Ergun Bey.
Burada böyle konuşmak kolay evladım. Çıkıp söylesenize yüzlerine.
O sizin işiniz Ergun Bey.
Ha, sıkıya gelince o benim işim öyle mi? İşler yolunda giderken benden kötüsü yok. Hemen Vilayet Hazretlerine gidip bizi eziyor diye şikayet etmesi biliyorsunuz ama.
Aa, şikayet mi etmişiz? Aa, kim söylüyor?
Hadi kızım hadi. Bırakalım bu ikili ağızları. Ben her şeyi... Sen ne dikiliyorsun burada Abbas?
Dinliyorum müdürüm, affedersin. Yasak mı?
Yasak. Hadi bakayım, hadi işine. Laf mi başladı şimdi?
Tövbe, o ne kelime müdürüm, affedersin.
Hadi Abbas abi. Fazla güvenmeyin o acemi çayla evladım. Benden size abi nasihatı. O kadar söylüyorum. Babası bile güvenmiyor adama.
Kolay gelsin Abbas Efendi.
Sağ olasın babam, hoş gelmişsiniz. Ver babam, affedersin.
Sağ ol. Nerede bunlar?
İçerideler, affedersin.
Oo efendim, hoş geldiniz. Özledik vallahi, öpeceğim sizi. Şimdi çocuklara onu söylüyordum. İnanır mısınız, siz olmayınca bu şirketin hiç tadı yok. <laughs> Öpeceğim. <laughs>
Ergun karar ver. Beni mi öpeceksin onu mu?
Sizi de öperim efendim.
Toplantı mı yapıyordun hayrola?
Yok efendim, ne toplantısı? Oradan buradan sohbet ediyorduk.
Amcam geldi mi?
Henüz gelmedi Cem Bey.
Oo maşallah. O da amma ekabirmiş ha.
<laughs> Sağ olsun, öyledir biraz efendim. Abbas fırla kahve. Cem Bey'in de kolasına tıraş limonu unutma. Buyurun efendim.
Tıraş değil onun adı salak. Tranş, tranş.
Biz sanki vazifemizi bilmiyoruz, affedersin. Konuşuyor cıvık cıvık.
Buyurun efendim şöyle.
Sağ ol. Nohut işinden haber var mı Ergun?
Faks bekliyoruz efendim. Bugün Müsfet Bey bildirirler herhalde.
Şu işi yapsak iyi olacak. Yılbaşı da geliyor.
Ya geliyor efendim.
Baba bıraksak artık şu nohut fasulye işlerini.
Ne yapacağız?
Halı, kilim falan.
Ya ne güzel. <laughs> Tabii ne anlarız efendim.
Ne anlarız oğlum biz ondan?
Bu işlerin eksperleri var baba. Sen seçmiyorsun. Veriyorsun adamın yüzdesini, adam kendi seçiyor.
Şimdi işler böyle efendim. Giriyor internetten maşallah Cem Bey. Tık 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 tık.
Ben anlamam öyle tık mıktan. Bildiğim işi yaparım. Tamam mı Ergun Bey?
Tabii efendim tabii.
Sen de ne oluyor öyle? Ona evet, bana evet. Demet'e söyle de faks beklediğimizi hatırlatsın bir daha.
Söyleyeyim efendim hemen. <laughs>
Nohut mohut fena mı olur birkaç kuruş bıraksa yılbaşı öncesi?
Ne oldu, konuşabildiniz mi Ergun Bey?
Adam daha kahvesi içmedi kızım. Tamam konuşacağız. Allah Allah, sabırlı olun biraz. Sen niye buradasın Kanarya?
Gidiyorum Ergun Bey.
Heh, hadi bakayım işinin başına. Her dakikada zam zam diye sık boğaz etmeyin adamı. Şevket Bey şu faksı bir daha hatırlatsın diyor kızım.
Hatırlatalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın Demet?
İyiyim, sağ olun.
Hoş geldiniz efendim. Öpeceğim. İnanır mısınız? Bir gün görmesem özlüyorum sizi.
Sağ ol Ergun'cum.
Şimdi çocuklara da onu söylüyordum. Siz olmazsanız yürümez bu şirkette işler efendim. Siz burada denge unsurusunuz. <laughs>
Abim geldi mi?
Geldi efendim, Cem Bey'in odasında.
Bir merhaba diyeyim.
Zaten Cem Bey ne diyor biliyor musun babasına? Bırakacakmışız bu fasulye nohut ihracını, halı kilim işine girecekmişiz.
Ne anlarız?
Ha, o da aynı öyle dedi efendim, çok yaşayın. Geçtik heyecanı işte. Buyurun. <laughs>
Pes vallahi, pes.
Şerefsiz bacım, şerefsiz affedersin.
Gel.
Ha efendim, Şükrü Bey geldi.
Neredesin Şükrü ya?
Hoş geldin amca.
Hoş bulduk. Ne oluyor oğlum? Halıcılığa mı başlıyoruz?
Siz mi söylediniz hemen Ergun Bey?
Hemen yumurtladın mı? Senin yanında da hiçbir şey konuşulmuyor ya. Ne haber oğlum, nasıl evdekiler?
Heyecanlıyız biraz.
Ne var?
Ali Zeynep'i yemeğe davet etti bu akşam.
Oo amca, iş ciddi desene.
Öyle görünüyor.
Çapkın yeğenim benim. Bir de cimbomlu olsa.
İftihar ediyoruz efendim. Kız da çok güzel maşallah. Sallanma Abbas. Sen de bugün her lafın içindesin.
Tövbe müdürüm, ne lafı? İnsanı günaha sokma affedersin.
Hadi Abbas efendi hadi. Öyle demek istemedi.
Yahu Ergun, sen de şu adamla uğraşmasan olmaz.
Üçümüz buradayken toplanalım biraz Şükrü. Konuşacağımız şeyler var.
Olur.
Zam yapacağız amca. 2 de ikramiye var.
Hah, ben de şimdi onu söyleyecektim efendim. Devamlı bana soruyorlar.
Efendim? Aa Özge, ne yaptınız? Gittiniz mi doktora?
Kim hasta?
Su ateşlendi de biraz.
Oh canım. Geçmiş olsun.
Vah evladım vah. Nazar değmiştir efendim çocuğa, nazar. Abbas da gitti gelemedi. Kimler var içeride?
Şükrü Bey'le Şevket Bey.
Cevap verme öyle aksi aksi kızım. Haksız mı insanlar? Tatilden 2 sonra dönüyorsun, kimseye haber vermek yok. Bir şey söylemeyecekler mi yani?
Tamam Ergun Bey. Kimseye haksız demedik.
Aa.
Aa, sen bu ne kılık?
İşçilik.
İşçi mi oldun?
Oldu kurban. Geçici. Abbasım yok mu?
Abbas'ın telefonları yatırmaya gitti. Gelir birazdan. Bir şey mi söyleyecektin?
Bir emaneti vardı efendim.
Beklesin şurada Ergun Bey.
Burada olmaz kızım. Patronlar var içeride. Gel çay ocağına gel. İş buldun ha? Aferin. Bu zamanda iş bulmak zor.
Zor kurban zor.
Otur şöyle, gelir şimdi.
Estağfurullah efendim. Ne haddime.
Otur otur. Para mı getirdin Abbas'a?
Getirdik efendim biraz. Ne yapalım?
İyi oldu. Bayram ertesi sıfırladı o da benim gibi.
Bah garibim bah.
Otur otur rahatına bak. Cinayetten mi yatmıştın sen?
Yattık efendim. 12 yıl ağır. Cahillik.
12 yıl. Dile kolay. Ağır hem de.
Gümrük Birliği anlaşmasından sonra iş değişecek Şükrü. Kaliteye yönelecek herkes. Öyle çürük çarık yürümez. Biz de tabii malın en iyisini, en tazesini... Sen beni dinlemiyorsun oğlum. Hayrola, ne düşünüyorsun?
Yok yok, dinliyorum abi.
Boş bakıyorsun, boş. Var kafanda yine bir şeyler.
Var abi, şu bilgelerin tiyatrosu çökertti bizi. Işıkları yok, kostümleri dikilmemiş. Geçici sahneler bulunuyor, kiralar çok yüksek.
Böyle oğlum bu işler. Bu memlekette macera. Ancak çok iyi olacaksın da belki biraz devletin yardımı olur.
Devletin bir şey yapacağı yok abi. Baksana koca koca ihaleler duruyor.
El birliğiyle yardımcı olalım oğlum. Ben de vereyim 15-20 milyon mu?
Yok abi, daha neler.
Yok öyle oğlum öyle. Amcayız.
Özel sektörden de bir şey çıkmadı abi. Sen de araya girdin. O kadar.
Çıkmaz. Sen benim kardeşimsin. O da yeğenim. Ha bak sana söyleyeyim. Bir daha bir şey beklemeyin. Hiç ciddiye almıyorlar.
Ciddiye almıyorlar mı?
Evet oğlum. Hepsiyle tek tek konuştum. Hiç beğenmemişler oyunu.
Anlamamışlardır abi.
Yok oğlum öyle değil. Hepsi sanattan, tiyatrodan anlayan insanlar. Hele biri var. Senin eski damadının arkadaşı. Tanırsın. Naci, sinemacı. Film çekiyor. Kulüpleri de var. Çok zayıf Şevket dedi. Utandım vallahi.
Allah Allah. Nerede kaldı bu Abbas?
Bu ne sessizlik kızım, çıt yok. Şükrü Bey'in de suratı asıktı bugün. Ne var acaba?
Ben nereden bileyim?
Tamam evladım tamam. Aksinin üstünde. Sormadık bir şey.
Demet?
Aa, Bülent niye geldi?
Oo benim işsiz kanaryam. Buyur hayrola?
Kalmayacağım. Demet'e bir şey söyleyip gideceğim hemen.
İyi edersin. Patronlar içeride. Durumlar gergin. Ne oldu iş?
Yok bir şey.
Arıyoruz Ergun Bey.
Hiçbir şey de beğendirmiyoruz ki sana kardeşim. Bak katiller bile iş buluyor. Abbas'ın arkadaşı içeride. İnşaat inşaat. Demet söylemedi mi Raşit Bey'in işini?
Söyledim Ergun Bey.
Neymiş o?
Partide yarın gün telefonlara bakacaksın.
İstemez. Çalışmam ben onun partisine. Hasta eder.
Ha? Nerede kaldın Abbas?
Geldim müdürüm, affedersin. Yollar kalabalık.
Abbas abi merhaba.
Babam hoş geldin.
Dolmuşa mı bindin sen?
Bindik müdürüm, ne yapalım?
Hayır evladım bin de mavi kartın dururken.
Bu da hesaplanır mı yani Ergun Bey? Ayıp vallahi. Arkadaşın geldi Abbas Efendi, mutfakta seni bekliyor.
Seyit mi bacım, affedersin?
Ha? Seyit Seyit.
He.
He. Koş koş. Bekletme katil arkadaşını. Biz bir şey istiyor muyuz diye sormak yok.
Vay kurban, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Bu ne hal?
Kusura bakma kurban. İşçi olduk inşaatta.
Temelli mi?
Yok bir haftalığına. Biri ise acele memlekete gitmiş. Babası sizlere ömür.
Allah rahmet eylesin. Hüviyet sormadılar mı?
Yok kurban. Temelli olursa.
Dur sana bir çay yapayım.
Zahmet etme kurban. Kamyon gelecek şurada yakında. Kum çekeceğiz de.
Otur biraz otur.
Yine gelirim babam. Al şunu. Geciktim kusura bakma.
Acelesi mi var? Ben bulurum, işim sabit. Hele sen bir temelli bir iş bul da.
Babam al şunu. Kırma beni. Zaten mahcubum.
Hüviyet sorarlarsa kurban kayıp de. Gazetede bir ilan veririz. He?
Olur. Faydası var mı?
Olmaz mı kurban? Var. Bir müddet. Memlekete yazlık gelecek dersin. İşte ilanı.
Ay sağ olasın sen kurban. İyi akıl.
Ah Raşit ah. Hep senin ihmalinden başımıza geldi bunlar. Boşuna tahta kafa dememişler sana.
Tövbe.
Vallahi benimle ilgisi yok Nimet. Rahmetlinin zamanından. Ben o şirket kapandı biliyorum.
Sus sus beceriksiz.
Acaba maliye bildirilmemiş mi?
Olur mu Şükrücüğüm?
Bildirmiş de niye hala vergi cezası geliyor tahta kafa?
Tövbe tövbe.
Limon verdin mi Abbas efendi?
Verdim babam, orada yanında.
Ah sağ ol. Abim bilir bu işi ama o da annemlerle ilgileniyor. Ergun'a soralım.
Heh, o da bilebilir Şükrücüğüm. İyi akıl ettin. Muhasebesini tutmuş bir ara.
Karışma sen. Soruyor adam işte. Burnunu soktun her işi batırdın.
Tövbe tövbe.
Yapma bunu müstahdemin yanında Nimet. Aa!
Sus, bana akıl verme.
Demet, Ergun oralarda mı? Söyler misin baksın biraz?
Tamam Şükrü Bey. Ergun Bey, Şükrü Bey sizi çağırıyor.
Tövbe bacım affedersin. Pat pat eline vuruyor koca herifin.
Eline mi vuruyor? Kimin?
Tahta başım bacım affedersin. Cıvık patronumun yanında.
Aa, daha neler?
Hah, Demet ne istiyor Şükrü Bey?
Bilmiyorum, baksın dedi.
Kim var yanında?
Nimet Hanım'la tahta kafa. Kavga ediyorlarmış. Gözünüz aydın.
Eyvah! Ha, Bülent iş bulmuşsun ha.
Bulduk Ergun Bey. Başlıyoruz yarın bir arkadaşla.
Hadi hayırlısı.
Sağ olun.
Ne işi bu? Pazarlama mı?
Pazarlama, kitap, kaset.
Güzel. Dur şu deliler ne istiyor bir anlayalım da konuşuruz. Burada mısın?
Biraz daha buradayım.
Bekle geliyorum. Buyurun efendim, beni çağırmışsınız.
Gel Ergun, sen bilirsin. O abimin de ortak olduğu inşaat şirketi kapatılmadı mı?
Kapatıldı biliyorum ben efendim. Hayrola, ne oldu?
Felaket Ergun'cum. Durmadan vergi cezası geliyor.
Sen karışma, Şükrü Bey anlatıyor, Allah'ın cezası.
KDV beyannamesi vermiyor musunuz efendim?
İş yapmıyoruz ki Ergun, ne beyannamesi?
Bak hala konuşuyor. Bir şey anlatıyor adam sana, dinle.
Olsun efendim. Ne yaptınız? Kazancınız olmasa bile beyanname vereceksiniz. Keserler usul cezası vallahi.
Duydun mu dangalak? Hiçbir şeyden haberin yok. Tüh!
Bülent, satıştan yüzde mi verecekler?
%10. Primlerimiz de olur dedi adam. İyi birine benziyor.
Hadi hayırlısı babam affedersin. Allah yüzünü kara çıkartmasın.
Sağ ol Abbas efendi.
Bu nasıl iş yahu? Çıldırmış kadın. Bir dövmediği kaldı adamı.
Eline mi vuruyor Ergun Bey?
İki kere de kafasına vurdu.
Aa, kişiliksiz.
Şerefsiz bacım affedersin, şerefsiz.
Şükrü Bey de zaten bunun canı sıkkın. Tam zamanında buldular gelecek. Ara Şevket Bey kızım evdeymiş.
Arayayım. Şevket Bey? Teşekkür ederim. Şükrü Bey sizinle görüşmek istiyor. Veriyorum. İyi günler.
Ha abi.
Bilir o bilir.
Abi ne yaptın? Geldiniz mi? Şeker biraz yüksek ha?
Selam, saygılar Şükrücüğüm.
Geçmiş olsun, uğrayacağız.
Nimet Hanımlar burada, uğrayacağız diyorlar.
Aman Şükrücüğüm, unutmadan soralım şunu.
Dur dangalak, annenin karnında nasıl durdun sen?
Abi sizin bu Nimet Hanımlarla ortak olduğunuz inşaat şirketine usulsüzlük cezası geliyormuş. Siz beyanname vermediniz mi?